Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Benim adım Otobot Onur ve bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız. Ve bugün bakalım şimdi kim çıkacak bize? Crewmate mi? Impostor mu? Crewmate çıktı arkadaşlar. Bakalım başka ne rol çıkacak? Tracker. Tracker'ız biz. Bizim rol Tracker. Tracker yani birine takip cihazı takıyorsun. Daha sonra da haritadan bakıyorsun nereye gidiyorsa. Aa, sanırım kırmızı impostor değil. Yemin ederim kırmızı impostor değil arkadaşlar. Baksanıza, silahlar çalışıyor çünkü. Ondan dolayı bence o impostor falan değil. Bize bir mesaj vermiş. Noisemaker öldüğünde bize sesli mesajlar verir. Bakalım ne yazacak. Black Moon killed Funny Lakes diyor. Yosburn might be impostor diyor. Ben Black Moon'a vereceğim arkadaşlar. Babamın sesi var da yani özür dilerim arkadaşlar. Sizden özür diliyorum arkadaşlar. Neyse, devam ediyoruz. Kime oy versem ya? Kimdi o dediği kişi? Black Moon might be impostor. Lan çabuk çabuk. Lan çabuk vermem lazım oyumu. Black Moon is impostor dedim. Onun olduğunu düşünüyoruz. Oh oh, çok oy almış. Bakalım impostor mu? Bakalım görelim. Black Moon was not an impostor. Vay sizi gidi vay vay. Vallahi şuna tracker'ı taktım. Untrack. Şu an Medbay'de. Medbay'den gitti Upper Engine'ye. Bakalım Upper Engine'den nereye gidiyor? Secretary'e gitti. Bakalım. Birini öldürecek mi? Bakayım. Yok, birini öldürmedi. Ben arkadaşlar ben Roger Quad'dan şüpheleniyorum. Ama bence o ya belki o değilse. Ha? Ne olmuş lan? Sarı ölmüş. Ay <laughs> arkadaşlar ben onlara tracker olduğumu söyleyeyim mi söylemeyeyim mi? Yorumlarda yazın lütfen. Ya ben şimdi karar verdim de Strawberry is impostor diyor. Strawberry kim ya? Hay Allah'ım. Strawberry kim? Strawberry killed Transform diyor.
Özür dilerim arkadaşlar tekrardan. Vallahi babam yüzünden çekim hatası yapıyorsun. Allah'ım yarabbim. Neyse arkadaşlar, biz devam edelim. Ben Strawberry'e oyumu verdim. Herkes Ripenush oy vermiyor tek. Oh oh, herkes ona vermiş. Kimse de benden şüphelenmiyor henüz. Hadi güle güle. Bakalım kimmiş? Evet, impostor. İki impostor var hala Among Us'ta. Hala iki impostor var. Ben şu an takip cihazını taktım. Dur. Hemen şu görevi yapayım. Tamam. Bari bir görevi yapayım dedim. <gasps> Dur, değil, body reported yapmam lazım. Tamam, yaptım arkadaşlar. Şimdi ne desem? I'm engineer. Ne olduğumu söyleyeyim ben de. Adelaide is tracker. Ne Rodigat? Şüphelendiğim kişi bana söylüyor. Lies dedim. Yalan yani. Ya Rodigat bence ya. Rodigat bence. Yosburn is impostor bence. Ben de Plus Sweet'e verdim arkadaşlar. Bakalım kimmiş. Bakalım kim en çok oy alan en çok kişi kim? Mavi de bana oy vermiş. Yosburn. Yosburn bence impostordu arkadaşlar ya. Hay Allah'ım yarabbim. Neyse, biz oyunumuza devam edelim. Bence bir sıkıntı çıkmadan. Birine yok canım, bu da hareket etmiyor ki. Neyse. Lan açın lan, açın oğlum lan kapıyı. Açın lan. Açın lan. Emir veriyorum yoksa kırarım kapıyı. Of, tamam. Come sabotage. Öf, vallahi şunlardan bıktım vallahi. Come sabotage. Yaparsak şunu. Lan Allah belanızı vermesin lan. Az kalsın görevlerimizi bitirmek için yapacaktım. Ya. Hay Allah'ım ya Rabbim.
Ben impostor değilim, yemin ederim. Vallahi kamu sabotajı da düzeltmek için geldim arkadaşlar. Kamu sabotajı de yapmak için geldim arkadaşlar. Abim yüzünden videom bölünüyor hep. Neyse arkadaşlar, biz devam edelim. Yozburn bence impostor ya. Yozburn impostor işte. Bal gibi de impostor. I am back in farm bilmem ne. İmpostorsun kardeşim lan. Hadi gör, haydi Allah bismillah. Hadi bay bay. Bakalım. Yozburn was an impostor. Neyse arkadaşlar, biz devam edelim. Kesin biri ölecek. Yemin ediyorum biri ölecek. Ben şu an kırmızıya taktım vallahi şeyi. Takip cihazını. Kırmızıya taktım. Takip cihazını. Storage'dan geçti. Electrical'da şu an. Ne yapıyor bu? Lan kardeşim göreve gelsene lan. Neyse ki güzel. Orada görev var mıydı? Duran orada görev yoktu. Neyse, belki şaşırdı. Belki çarptı oraya kafası. <gasps> Biri venten girdi. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Lan açın lan. <gasps> Biri öldürmüş. Eğer kırmızı olamaz. Çünkü o sırada Electrical'daydı. Yani demektir ki Rodrigat is impostor. Rodrigat impostor. Rodrigat is impostor. Evet, o da bana katılıyor. O da beni söylüyor. Ben de lies diyeyim hemen. Ben ona oyumu verdim kardeş. Rodrigat impostor. Gördüm ben. Tamam, o da oyunu verdi. Rodigat bana vermiş. Ve bakalım. Ve Rodigat is impostor. Biz kazandık. Herkese tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.